Arkadaşlar merhaba hepinize. Bir süredir yayın yapmıyordum. Ben piyasanın toparlanmasını, şekillenmesini bekledim grafiği güncelleme adına. Şimdi malum yeni varyant çıktı. Varyant sebebiyle bir düşüş yaşıyoruz. Bu sebepten hani piyasa neymiş, nereye gelmiş, neler olmuş hepsini tekrar bir güncellemek istedim. O yüzden bir yayın yapmak istedim. Şimdi daha önceki yayınlarda belirttiğim üzere şurada takip ettiğiniz bir bölüm vardı. Arz bölgesi. Günlük grafikte. Fiyat buraya geldiğinde tekrar tepkiler almıştı. Ne gün olmuş? 23 Aralık'ta bu bölge kırıldı. Aynı zamanda tepeden gelen bir düşen trendimiz vardı. O da kırıldı. Üzerine kapanışlar geldi. Testler yapıldı. Yukarı çıkıldı falan. Takıldığı yer neresi? Tam buradaki özellikle bahsettiğim burası geçilirse dedim. 53.000 seviyelerin üzerine kapanış gelirse ben o zaman işleme gireceğimi söylemiştim. Arada kısa trade'lerimiz oldu tabi. Onun dışında onları saymıyorum. Bu bölgenin öneminden bahsetmiştim. Size bahsettiğim üzere işte bölge burada 2-3 kere test ettikten sonra bölgenin içine iğne atıldı. Buradaki satış baskısını görüyorsunuz. İğneden ne kadar geriye yukarıdan baskı geldiğini. Burada hani çekiş dediğimiz bir mum oluştu. Doji ya da çekiş diyebileceğim güçlü bir mum oluştu satış baskısıyla. Satıcılar burada devreye girdi. Üzerine varyant haberinden sonra güçlü bir satış geldi. Bu hacimli mum aynı zamanda bölgeyi de ihlal etti. Şimdi bu bölge ne oldu? Bir kere kırıldı. Tekrar aşağı kırıldı. Yukarı kırılana kadar bu bölge işlevini devam ettirecek. Yukarıda kırılırsa bu bölge artık bu grafiğimizden kaldıracağız. Devam edeceğiz. Bundan sonra ne olur? Şurada kısa bir talep bölgemiz vardı. O da onun da altına geçildi. Bundan sonra ne olur? Çünkü veriler oldukça olumsuz olduğu için. Şimdi RSI'den başlamak istiyorum. RSI değerimiz şu anda 41. 50 karar bölgesinin altında, karar bölgesinde gördüğünüz gibi şurada. Geçmeye çalıştı, tutunmaya çalıştı ama beceremedi. Sonunda aşağı döndü. Günlüğü burada kapatırsa yola devam edecek. Yoluna devam etmiş olacak. Beklentim bu sefer tekrar bu 64.000 tepesinden gelen düşen trend. Düşen trendin testinden sonra hareketlerine bakacağız. Tekrar dayanır mı, güçlü kalır mı göreceğiz hep beraber. Şu anda tekte oraya inerse 45.250. Yani direkt oraya inerse 45.250. Ertesi gün inerse öyle kademe kademe kayıyor. Şu anlık benim hedefim, eğer mum bu şekilde devam ederse, hacmine devam ederse şu anlık benim beklentim 45.000 seviyeleri. Yani 45.000 değil, yani 45.000'lere, 46.000 altına iner diye düşünüyorum.
Şu anda bizim önemli olan şeyimiz öncelikle şu tepeden gelen 69.000'den gelen düşen trende tutunmasını beklemek lazım. Yani bu aşama tutunacak gibi durmuyor. Şu anda alıcılar gayet zayıf. Fiyatı yukarı çekemiyorlar. Bunun ben kırılacağını düşünüyorum. O yüzden senaryomu ona göre, stratejimi ona göre belirliyorum. Bununla beraber nereye gider? 64.000'den gelen düşen trende. O da şu anda 45.340'larda. Şu anda benim beklentim bu. Bu seviyeyi gözlemleyeceğiz. Yani daha düşük zaman seviyelerinde neler olur? Ona beraber bakalım. Yani şu anda kurtarıcı olarak neden buraya geçemiyor derseniz, şuradaki noktaya bu 200 basit hareketli ortalama MA çizgisi. Ama gördüğünüz gibi tepki alamadı. Bunun da altı inerse zaten 45.000 senaryom daha çok güçlenir. Günlük grafikte. Daha düşük zaman dilimlerine bakarsak kısa vadede nereden dönüş olabilir? Şu anda bulunduğu yerde zaten tepki alıyor. Onun dışında nereden alıyor? 46.300'den dönüş olabilir. Şurası. Yani buraya gelen fiyat bu çizgide değeceğini düşünüyorum. Bir saat diye bakalım. Bu arada analizler tamamen mum analiziyle yapıldığı için yani birçoğunuza garip de gelebilir. Yani indikatör yok. Başka al sat sinyalleri yok. Sadece mum analiziyle yapıyorum ben bütün işlemlerimi. Buradan dönebileceği yer şuradaki talep bölgesi olabilir kısa vade. Şurada sıkışan bobinden. Buradan bir tepki alabiliriz. Yani kısa vade, kısa koşu bir işlem yapmak istiyorsak buraya emir girebilir. Kaçmış? 47.000 ile 46.750 arasına. Oradan kısa vade bir işlem yapabiliriz. Bu mümkün. Fiyat aşağı hala aşağı salmaya başladı. Daha da aşağı inmek istersek 30 dakikalığa bakıyoruz. 30 dakikalıkta bir şuradaki destekten dönebilir. Ama benim öngörüm şudur. İlk tepki olarak ilk tepki bölgesi burası olacak. 47.000 46.750. Buradaki bölge daha taze olduğu için buradan illaki tepki alacağını düşünüyorum. Tekrar bu düşen trende bir tepki 48.000 lira, yani 1000 dolarlık bir marj. 1000 dolara nasıl değerlendirmek isterseniz o size kalmış. Buradan değerlendirme yapılabilir. Bölge altı stoplu olacak şekilde. Yani şu iğnenin altına stop konacak şekilde buradan kısmi işlemlere girilebilir. 46.600 diyebiliriz. Biraz daha esnetirsek 46.500 stoplu buradan alım işlemlerine girilebilir. Long spot'tan artık kasa durumumuza bağlı.
Onunla birlikte ama benim beklentim esas olarak 64.000'den gelen, şurada belirttiğim 64.000'den gelen düşen trend. Düşen trendin tepkisine göre ben tekrar aksiyon alacağım. İşlemlerime ona göre pozisyon açacağım. Duruma göre bir değerlendirme yapacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonra gün içinde, daha sonraki günlerde, zamanlarda ekstrem bir durum oldukça gerekli güncellemeleri kanalımda paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi akşamlar olsun.